Türkiye'nin strateji uzmanları yeni yıla bomba gibi bir turnuva ile merhaba diyoruz. EIZO ve elektrospor nokta com işbirliğiyle Dota ve StarCraft turnuvaları başlıyor. Rüya gibi ödüllerin seni beklediği bu turnuvaya katılmak çok kolay. Dota için beş kişilik takımınla StarCraft için teke tek mücadeleye hazır ol. Tek yapman gereken elektrospor nokta com'a gelmek ve eizo G G Cup turnuvasına kayıt olmak. dokuz on Şubat tarihlerinde StarCraft, on altı on yedi Şubat tarihlerinde Dota turnuvasını kaçırma. Dereceye girebilirsen ödüller ama her şeyden önemlisi kıran kırana bir rekabet seni bekliyor. Canlı turnuva yayınlarıyla oyuncu veya seyirci bu heyecanı kaçırma. Elektrospor nokta com, elektronik sporun yeni merkezi.